Herkese iyi akşamlar.
Ne? İyi akşamlar.
Ben Ayşegül.
Ben Ayşe.
Ee, burnumun bugün on beşinci gün bu arada. Ama size bugün farklı bir şey anlatacağız. Sizce ne? Ayca olduğuna göre ne anlatabiliriz? Sen söyle bakalım.
Tabii ki de
Oyuncak.
oyuncak Barbie kapısı.
Aldığımız oyuncak. Öncelikle size genelde hepiniz biliyorsunuzdur. Şöyle gösterelim.
Çok güzeldir. Ben masaya çıkabilirim. Anne ben de yapabilir miyim?
Yapabilirsin.
Hop.
Parçalarını göstereceğiz şimdi.
Bu ne?
Geliyor.
Geliyor bir tanesi. Oraları aldık.
Aa, parçaları da içinde. Şöyle içinde parçaları çıktı. Öncelikle bunları göstereyim. Ha, bunlar mini aksesuarları var. Şöyle içinde
Ben evin içine bakacağım.
ee, kaşık, tabak, milkshake kutusu. Bir onları açalım bakalım.
Anne kapı
Anneciğim gel öncelikle bunları gösterelim.
kapı çıktı. Kapı çıktı. Onu yapabilir miyim?
Göstereceğiz şimdi. Şimdi size parçalarını gösteriyoruz.
Evet.
Bu bir adet böyle
Yatak odası örtüsü.
yatak odası örtüsüymüş. Şöyle çiçekli, çiçeklik herhalde.
Hı hı. Bu ne?
Tava.
Tava. Kolye herhalde.
Kolye değil de sanki
Kutuya bakalım. Arkaya bakalım.
hmm, kenarlardan da şöyle ayrılmış. Şöyle bir şeysi var.
Anne bak.
Şöyle küçük küçük bıçaklar, kaşıklar ve onların şuradan tutturma yerleri var.
Hı hı. Hı hı. Burada da tabaklar var.
Tabaklar var.
Bu ne?
Bakalım burada ne varmış.
İçecekler ve tavalar, kaşıklar,
Şimdi bunların içerisinde de askısı.
tablet.
Bu böyle bir şey.
Yapıştırması da var ama.
Bir şeyler bakacağız. Hepsinin ne işe yaradığına bakacağız.
Bakacağım.
Yatak mı?
Sos spreyleri.
Yatak.
Yatağı. O yatağın örtüsüydü Ayce'nin dediği gibi. Sonra
Bir adet kapı.
bir adet bir adet
Kapı, kapı. Bir koyalım. Şimdi arkadaşlar. Anne oraya koy.
dur. Şunu bir açacağım. Bir dakika anneciğim. Bak şurada açılma yeri var. Göstermiş olalım. Şöyle içerisinde havuz, sandalyeler, ee, şu şekilde mutfağı, bu şekilde aparatları var. Bunların ne işe yaradığı hep kullanım kılavuzunda var. Biz de şimdi oynamaya geçeceğiz. Daha merak ettiğiniz bir oyuncak varsa sizin de bize atın. Biz de onu size gösterelim.
Anne mecbur.
Alınır mı alınmaz mı diye.
Şarjım yok.
Bununla ilgili evet, işte bu aradığımız şey bunlar. Hadi hoşça kalın diyelim. Biz de oyunumuza bakalım.
Hoşçakalın.
Kendinize iyi bakın.
Anne nereye geçiyorum?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.